Herkese merhaba, ben Mehmet. Bugün kanalın ikinci videosunda nasıl bir uygulama tam olarak silinir. Ee, yani tam olarak. Mesela şu gördüğünüz bir saniye. Diyelim ki P E S'i sildim. P E S bir saniye. Arkadaşlar elimde bu olduğu için biraz yavaş çekiyorum, kusura bakmayın. Siz hızı ikiye alıp, siz hızı ikiye alıp daha hızlı seyredebilirsiniz. Bilgisayar, yerel disk. Şurada program özellikleri altı. Konami. Burada oyunu oynayabilirsiniz bana gibi. Eğer bir uygulamayı tam silmek istiyorsanız bir saniye. Ben çıkayım şuradan. Gördüğünüz gibi oyun açıldı. Ben e, iste, göstermek istemedim silmek diye. Ama illa göster diyorsanız aşağıda yorumları yazarsanız gösteririm. Neyse hemen şey yapalım. Arkadaşlar lütfen hızı ikiye alın çünkü biraz yavaşım hem de kamera olduğu için. Arkadaşlar buraya program ve özellikleri, ben başta çıkana tıklayacağım. İşte şurada program ve özellikler var. Şunu tam ekran yapalım be. Ay. İşte şurada e, lazım olmayan işte yani lazım olmayan programları silebilirsiniz. Mesela diyelim ki şunu sileceğiz. Ben tabii bir uygulama silmeyeceğim, lazım olmayanları sildim. Şurada kaldıra tıklayacaksınız arkadaşlar. Kaldıra tıkladınız mı? Sizler biraz uzun sürebilir çünkü bilgisayarınızda tamamen silecek. Geri dönüşüm kutusuna yaparsanız arkadaşlar e, gösterdiğim gibi oyunu oynayabilirsiniz. Yani tam olarak silinmez. Hala bilgisayarınız yani hızlandırmak istiyorsanız işe yaramaz. Benim dediğimin, benim dediğim e, şeyle yaparsanız da arkadaşlar kendine gelir. Videom böyle arkadaşlar. Videom size geldiyse beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.